İçe dönük kavramı sosyal ilişkilerde problem yaşamayan fakat bunun yanında kalabalık ortamlara girmekten hoşlanmayan, daha çok yalnız vakit geçirmeyi tercih eden insanlar için kullanılır. Çekingen tabiri ise sosyal ortamlara girmek istemesine rağmen, insanlarla iletişim kurmak istemesine rağmen korku ve kaygıları sebebiyle bu ortamlara girmeyen insanlar için kullanılır. İçe dönük olmak bir tercih ve ihtiyaç meselesidir. Çekingenlik ise üzerinde çalışılması gereken bir konudur. Şöyle düşünelim. Bir çocuğumuz var ve kalabalık ortamlardan çok hoşlanmıyor. Yalnız vakit geçirmek onu daha mutlu ediyor. Evcimen bir çocuk diyebiliriz aslında. Biz de ebeveyn olarak evladımızın çekingen bir insan olduğundan yakınıyor ve her kalabalık ortama girmesi için onu zorluyoruz. Sanki yalnız kalmasına engel olduğumuzda bu huyun ondan gideceğine inanıyoruz. Halbuki çocuğumuz yalnızca içe dönük biri. Biz burada iyi ebeveynlik yaptığımızı düşünürken onu yalnız kalma ihtiyacından mahrum ediyoruz. Buna özellikle ihtiyaç diyorum çünkü bazı insanlar yapıları gereği diğer insanlarla değil, özellikle kendileriyle vakit geçirdikleri zaman maddi ve manevi daha faydalı işler ortaya çıkarırlar. Yoksa nasıl ortaya çıkardı kaliteli şiirler, kaliteli yazılar ve kaliteli resimler?